Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi bir PUBG videosuyla geldim arkadaşlar. Önceki daha yeni attığım bayağı fazla PUBG videosu var ve onlar şey olduğu için arkadaşlar sessizdi hani. Sessiz paylaşıyordum çünkü bulunduğum ortam birazcık fazla sesliydi. Arkadaşlar ben bu maç konuşmayacağım. Sadece arkadaşlar oyunun sesi duyulsun diye şey yaptım. Sesi mikrofonu açtım arkadaşlar. Ondan ben bu maç konuşmuyorum çünkü konuşurken konsantre olamıyorum arkadaşlar.
Arabi fallahi.
<clears throat> İyi seyirler. Hiç ısınmadan girdim bu arada. Onları da haber vereyim. Ara sıra böyle konuşma isteği geliyor arkadaşlar. Isınmadan hadi bakalım. Şuraya atlayacağım.
Marked a location.
Anam, anam. Adam, adam, adam. Adam varmış. Taş. DBS. 2 seviye çanta. 3 seviye yelek. Uçan alır. Polis yeleği vardı ama benim seviye var. Oğlum bu adam silah bile bulamamış lan. Mermi gitmesin boşuna. Hançer aldım az siktir. Adam neyse sıkıntı değil. Zaten burayı hiç sevmem. <clears throat> Bu modu hiç beğenmedim. Ama yine de hiç ısınmadan girince insan böyle oluyor yani. Sonra ben her zaman ilk başta yenilirim. Sonraki maçlarda her zaman çatır çutur yenerim. Araba bulmamız lazım. Şurada var bakın.
Marked a vehicle.
Ağaç var. <coughs> Devam. Şimdi buradan Midnight midir nedir oraya gideceğim. Hala ismini tam söyleyemiyorum. Oraya gideceğim. Arabaya binerken silahı seçmemin sebebi arkadaşlar. Çünkü arabadan indiğinizde silah size geliyor. Eğer bakın arabadan silahı şey yaptım gördüğünüz gibi. Durdunuz. Silah gelmiyordu lan. Değiştirmişler.
Neyse. Değiştirmişler arkadaşlar. Oldular hatırlar bunu. Eskiler hatırlar. O yüzden herkes böyle o şey arabaya binmeden önce tüm hazırlıklarını yapardı böyle. Ben de onlardandım. M4. İki kişilik bisiklet lazım olur. Çok iyi. Niye sıktım? Yanlışlıkla sıktım az. Neyse bomba, para. Oha. Oğlum bulut ne lan? Oğlum. Ne oluyor anasını satayım? Oha saçmalama ananı avradını he. Ne lan bulut? Abi M4 cennetine düştük. Vallahi billahi M4 cenneti. <laughs> Oha. Tamam adamlar geldi. Artık M4 cennetini bir kenara bırakıp. Oğlum niye her yerde 3x var lan? Neyse. Adam sıktı lan, nerede? Orada droplar gitmiş. Dropları almalıyım. Burada. Nasıl çıkacağım buradan? Çıktım. Şey diyeyim mi? Harbiden çok güzel çıktım. Adam da iyi vurdu ama yemedim. Şimdi kayadan vurdu. O dropları almam lazım. Gidiyorum. Adam var gördüm. Yavaşça da alacağım arkadaşlar. Çok iyi. Birazcık acele etmem lazım.
Şu bisiklet yer kaplıyor. Onun yerine şu M24'ü alacağım. <clears throat> Ve mermiyi bırakacağım. 6x alacağım. Molly yapacak. Kaçtım. Çok iyiyim. O bana orada sıktığı için ben buna şimdi yumruk attım. Yoksa atmazdım. Bana M24 de lazım. M24'ün mermisi lazım. Ha, tamam, M4'ten de birazcık atmalıyız. Tamam. Ya da al şunu. Heh, aynen öyle. Böyle yap. Al 90. Şöyle. Lan bu değil lan. Şunu al. Yerine onu al. Sonra bunu tak. Sonra bunu al. Başka yer kaplayan hiçbir şey yok. M24'ü niye attım lan ben? Oy, iyi iyi, çok iyi loot. Bir şey diyeceğim ya. Ama bu adam o şeyi açmış mıdır? Bakmam lazım orada. Belki de şu anda sadece normal dropları açtı. Bu olasılık yani. 3 tane drop var sonuçta. Olabilir yani. Aynen. Şeyi açmamış. 2 tane normal var. Bunu açmış. 90 iyi. Ama almayacağım. Gelsin. <clears throat> Amacını gerçekten anlayamadım. Neyse, arabayı alıp yolumuza bakalım. 4 killimiz var. Çok iyi. Şuraya doğru gidelim. Büyük ihtimal Hüseyin de orada. Hüseyin o öldürdüğüm adamın ismi.
Ananı sikeyim. Orada adam varmış. Sıkıntı yok. <clears throat> Devam. Bakalım verecek değil mi artı? Aynen, artı 5. Taça doğru ilerliyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar bir maç daha girmeyi düşünmüyorum. Yine video gelecek bugün içerisinde. Sizi çok seviyorum.